Bu dava şehit kanıyla alınan toprak parayla satılmaz diyerek dünya Siyonizminin temsilcisi Theodor Herzl'i huzurundan kovan cennet mekan Sultan Abdülhamit Han'ın davasıdır. Ve bu dava korkar mı Nemrud'un ateşinden İbrahim olursa insan, hodri meydan, hodri meydan, hodri meydan diyen Erbakan hocamızın davasıdır. Bu dava meclis kürsüsünden, kınayıcıların kınamasından korkmadan, çekinmeden, bana ne Amerika'dan, bana ne Amerika'dan diye haykıran Erbakan hocamızın davasıdır. Bundan tam 54 sene evvel merhum liderimiz Erbakan hocamız 1969 yılında Konya'da bu kutlu hareketi başlattı. Tek başına yola çıktı. Bir çiçekle bahar olur mu diyenlere, evet bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar diyerek bu yolculuğu başlattı. Allah ondan binlerce kez razı olsun. Tek başına baharı başlatan çiçek olarak çıktığı bu yolculukta milletimizin, İslam aleminin, ülkemizin, bütün insanlığın hayrına muazzam tarihi hizmetleri, başarıları gerçekleştirdi. Bunlardan bir tanesi hepinizin çok iyi bildiği gibi 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'dır. O gün milli görüş ruhuyla o Barış Harekatı'nın emri verildi ve neredeyse 50 seneden beri Kıbrıs'ta bugün bir kişinin dahi burnu bile kanamamaktadır. Bugün Kıbrıs'ta Kıbrıs Türk halkı, Allah Erbakan Hoca'dan ve Milli Görüş'ten razı olsun. Eğer Milli Görüş'ün, Erbakan Hoca'nın o dirayetli duruşu olmasaydı bugün Kıbrıs'ta bir tane Müslüman, bir tane Türk kalmayacaktı diye dua etmektedirler. Yine bunun arkasından 76-77'de Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük sanayileşme ve kalkınma hamlesini, istihdam hamlesini milli görüş ruhuyla Erbakan hocamız gerçekleştirdi. Bugün Türkiye'nin neresine giderseniz gidin, üretime yönelik, istihdama, ihracata yönelik taş üstüne taş konulmuşsa, bir çivi çakılmışsa bunda Erbakan hocamızın ve milli görüşün imzası var.
Her gittiğimiz şehirde Allah Erbakan Hoca'dan, Milli Görüş'ten razı olsun. Bakınız bu fabrikayı şehrimize yaptı. Babam, amcam, ben hepimiz kaç kuşak bu fabrika vesilesiyle ekmek yiyoruz diye Erbakan hocamıza, Milli Görüş'e halen dua ediliyor. Arkasından 89 ve 94'te Milli Görüş gömleğiyle, Milli Görüş belediyeciliğiyle yapılan efsane belediyecilik hizmetleri. Halen daha belediyecilik dendiği zaman akla Milli Görüş'ün 89 ve 94'teki hizmetleri geliyor. Arkasından 54. hükümette dar gelirli kesimin refah seviyesinin, alım gücünün arttırılması noktasında dünya şampiyonu olan bir hükümettir 54. hükümet. Dünyanın başka hiçbir yerinde bu kadar kısa sürede dar gelirlinin alım gücünün bu kadar yüksek oranda arttırıldığı başka bir hükümet, başka bir ülke görülmemiş. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Paylaşımda adaleti o koalisyon hükümetinde Erbakan hocamız Milli Görüş gerçekleştirdi. Bugün yine sizler de bizler de şahit oluyoruz. Türkiye'nin neresine gidersek gidelim, emeklisi, memuru, çiftçisi, işçisi, Allah Erbakan Hoca'dan razı olsun, Allah Milli Görüş'ten razı olsun. Biz o dönemde aldığımız maaş zammını, o dönemde yaşadığımız bolluk bereketi o günden beri bir daha hiçbir dönemde görmedik. Tekrardan o milli görüş bereketini, Erbakan bereketini özlüyoruz diye dua edenlerle karşılaşıyoruz. Bununla birlikte denk bütçenin ve havuz sisteminin gerçekleştirilmesiyle devletin faiz yükünden kurtarılması, 54. hükümetin o 11 aylık kısacık dönemde gerçekleştirdiği çok önemli hizmetlerden bir tanesidir. Yine hem milletimiz için hem İslam alemi ve insanlık için yeni bir dünyanın, adil bir dünyanın, İslam Birliği'nin resmi ve somut adımı olarak D8'lerin kurulması, 54. hükümette Milli Görüş'ün, Erbakan hocamızın efsane hizmetlerinden bir tanesidir. Milletimize ve insanlığa bu en hayırlı hizmetleri gerçekleştirmiş olan Milli Görüş davasının erleri olarak 69'da Erbakan hocamızın yola çıkarken taşıdığı ruhun aynısıyla, aynı ruhla, aynı aşkla, aynı dava uğrunda, aynı heyecanla bugün de yeniden Refah Partimiz yoluna emin adımlarla devam etmektedir elhamdülillah.
Muhtemelen. Halıdan belli.
Bu yürüyüşte yeniden Refah Partimiz kısa zamanda çok büyük mesafe almıştır. Kamuoyu da milletimiz de bunun çok iyi bilincindedir. 81 il ve 900'den fazla ilçede en güçlü teşkilatların kurulması, bütün il ve ilçe kongrelerinin o ilin, o ilçenin en büyük salonlarında en muazzam katılımla gerçekleştirilmesi, 81 ilde hanım ve gençlik teşkilatları, binlerce köy ve mahalle teşkilatı, 300 bine yakın resmi üye, 100 bine yakın sandık müşahidi ve ikisi de birbirinden muazzam iki tane büyük kongre. En son 6 Kasım'da Ankara Arena'da gerçekleştirdiğimiz ikinci olan büyük kongremiz. 65 bin insanın katılımıyla Türk siyaset tarihine geçen muazzam bir kongre olarak gerçekleştirildi. Bütün bu gerçekler yeniden Refah Partimizin 14 Mayıs seçimlerine çok ciddi bir siyasi aktör olarak, çok ciddi belirleyici bir siyasi güç olarak girdiğinin apaçık göstergeleridir. Bu noktada şu sözlerimizi hatırlatmak isterim. Bundan yıllar önce Erbakan hocamız vefat ettiğinde dedik ki, Erbakan hocamız vefat etti diye film bitti zannetmeyin. Film bitmedi, daha yeni başlıyor demiştik. İşte yeniden Refah Partimizin bugün gelmiş olduğu nokta bizleri haklı çıkartmaktadır elhamdülillah. Evet, Erbakan hocamız vefat etti ama milli görüş davası kıyamete kadar baki kalacaktır ve bugün de yeniden Refah Partimiz tarafından orijinal istikametine uygun şekilde en güzel bir şekilde temsil edilmeye devam etmektedir. Milli görüş sancağı asla ve asla yere düşmeyecektir. Yeniden Refah Partimiz kurulduğu günden bu yana doğruya doğru, yanlışa yanlış diyen yapıcı muhalefet anlayışıyla sadece eleştiren değil, aynı zamanda çözüm önerilerini, somut projelerini ortaya koyan siyaset anlayışıyla milli görüş çizgisinden asla ödün vermeyen vakarlı duruşuyla siyaseti ticaret olarak değil, ibadet olarak yapan kadrolarıyla çok kısa süre içerisinde milletimizin teveccühüne mazhar olmuş.
Milletimizin bu büyük desteği ve teveccühü yeniden Refah Partimizin yapmış olduğu kongrelerde de, üye sayısında da, aynı zamanda teşkilatlanma düzeyinde de apaçık bir şekilde görülmektedir. Milletimiz yeniden milli görüşü, yeniden Refah Partisi'ni özlemektedir, istemektedir ve biz de diyoruz ki projelerimiz hazır, kaynak paketlerimiz hazır, Türkiye ile ilgili somut çözüm önerilerimiz hazır. İlk 100 günde bütün bakanlıklarda yapacağımız ilk 100 gün icraatlarımız kitabımız hazır ve her zaman söylediğimiz gibi belki de hepsinden daha önemlisi makam ve rakam için, ihale ve koltuk için değil, Allah rızası için çalışan kadrolarımız hazır elhamdülillah. 50 yıllık milli görüş tecrübemizle, altın yaldızlı referanslarımızla, kapı gibi iş bitirme belgelerimizle yeniden iktidara geleceğiz ve bu aziz milletin yüzünü yine milli görüşle, yine refahla güldüreceğiz inşallah.
Başkan Erbakan, Başkan Erbakan, Başkan Erbakan, Başkan Erbakan. Şerefimizdir.
Çok değerli milli görüşçüler, çok kıymetli basın mensupları, aziz milletimizin kıymetli evlatları, yetkili kurullarımız ve teşkilatlarımızla gerçekleştirmiş olduğumuz son derece kapsamlı, teferruatlı istişareler ve müzakereler sonucunda 14 Mayıs Pazar günü yapılacak olan milletvekili seçimlerine tüm seçim bölgelerinde herhangi bir ittifaka dahil olmadan müstakil olarak girme kararı almış bulunuyorum.
Yine yeniden Refah Partisi olarak almış olduğumuz karar doğrultusunda 14 Mayıs'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçiminde de yeniden Refah Partimizin Cumhurbaşkanı adayı olarak bendeniz bugün Yüksek Seçim Kurulu'na başvurumu gerçekleştireceğim. Bu kararlarımızın ülkemize, milletimize, İslam alemine ve bütün insanlığa hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bu süreçte yeniden Refah Partimizi Cumhur İttifakı'na davet eden AK Parti yetkililerine de teşekkür ediyor ve kendilerine seçim çalışmalarında kolaylıklar diliyorum.
İşte yeniden başlıyoruz. İşte yeniden yola çıkıyoruz. Yeniden demir çarıklarımızı giyiyoruz. Yeniden demir asalarımızı alıyoruz. İşte liderimiz, 13. Cumhurbaşkanımız Doktor Fatih Başkan!
Bu noktada yeniden Refah Partimizin tüm üyelerini, tüm teşkilatlarımızı, tüm gönüldaşlarımızı, aziz milletimizin kıymetli evlatlarını 22 Mart Çarşamba günü sabah 8'den itibaren bizleri Cumhurbaşkanı adayı olarak görmek istediklerini bildirmek üzere Yüksek İlçe Seçim Kurullarına imza vermeye davet ediyorum. Milletimizin aslı ve özü olan, kurtuluşun tek adresi, tek çaresi olan milli görüşü yeniden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşımak için, en güçlü bir şekilde mecliste temsilini sağlamak için ve aynı zamanda yine milli görüşü Cumhurbaşkanlığı da yeniden Refah Partimizden seçtirerek iktidara taşımak için canla başla çalışacağımıza hep birlikte söz veriyoruz. Paylaşımda adalet, yönetimde adalet, yargıda adaleti tesis etmek için önce ahlak ve maneviyat ilkesini ülkemizin, devletimizin her köşesinde hakim kılmak için yaşanabilir bir Türkiye'yi, yeniden büyük Türkiye'yi ve Türkiye'nin öncülüğünde yeni bir dünyayı kurmak için aziz milletimizin de çıktığımız bu yolculukta en büyük desteği vereceğinden en ufak bir şüphemiz yoktur elhamdülillah. Ve yine son olarak ifade etmek istediğim cümle merhum liderimiz Erbakan hocamızın meşhur cümlesidir. Ne diyordu Erbakan hocamız? Biz inanır ve çalışırsak Allah bize yardım eder. Allah bize yardım ederse kimse bize galip gelemez diyor.
Hep birlikte 14 Mayıs'a kadar gece gündüz seferberlik halinde çalışacağız. Milletimizle omuz omuza, aziz milletimizin desteğiyle, fedakar, cefakar teşkilat mensuplarımızın, dava erlerimizin gayretiyle milli görüşü hem meclise taşıyacağız hem de iktidara taşıyacağız Allah'ın izniyle.
Seni başkan yapacak. Bu gençlik seni başkan yapacak. Bu gençlik seni başkan yapacak.
Kararlarımız hayırlı ve mübarek olsun. Toplantımız, buluşmamız hayırlı olsun. Gazamız mübarek olsun. Hepinize bir kez daha ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Bağrıma basıyorum. Kıymetli basın mensuplarına da teşekkürler ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.
Evet, kıymetli teşkilat mensuplarımız, Genel Başkanımızın Cumhurbaşkanlığı başvurusunu yapabilmek üzere hızlı bir şekilde koridor oluşturmamız lazım orta bölümden. Bize lütfen müsaade edin, hızlı bir şekilde alandan ayrılmamız gerekiyor.